Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kurşun falı videosuyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünün, kolektifin adına niyet ettim arkadaşlar. Dualadım. Beni kim izliyorsa onun niyetine, üstündeki kötü enerjilerin gitmesine niyet ederek şimdi dökeceğim arkadaşlar. Döktürmek istediğiniz biri olabilir ya da işte çocuğunuzdur, aileden birisidir. Resmini de koyabilirsiniz. Niyet edin, anne adıyla da söyleyin. İnşallah hepinize de şifa olmasını diliyorum arkadaşlar. Şöyle ben tam olarak zaten şu an yanımda arkadaşlar. İyice böyle enerjinizi yükleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinizdeki kötü gözler, kem gözler, negatif enerjiler dağılsın. Şanssızlığınız, bahtsızlığınız kaybolsun. Kötü enerjileri evrene gönderelim. Gelmesin bir daha. Bismillahirrahmanirrahim. Elem terefiş, kem gözlere şiş. Çok da güzel patladı arkadaşlar. Varmış bayağı da bir ağırlık üzerinize çekmişsiniz. Bir bakalım şöyle. Bakın. Özellikle öncelikle şurayı bir göstereyim. Kıvrılan kocaman yılanınıza bakın arkadaşlar. Böyle sanki kıvrılmış, hanenizi böyle etkisi altına almış. Bakın altta da iki tane resmen böyle ayrılmış bir şekil olarak gözüküyor. Yani bir işinize böyle çatal takmışlar. Yani olacakken ya bir engele takıldınız ya da böyle bir dışarıdan bir etki almışsınız arkadaşlarım. Özellikle böyle bir boğa kafası var, güçtür. Sanki kafası çok güzel bir şekilde çıkmış. Böyle oğlaksanız, boğaysanız bir kısmetinizin geleceğini de gösterir arkadaşlar. Büyük bir paranın da hanenizin de sanki haneyi böyle rahatlatacağı bir paranın olacağını gösteriyor evinizle alakalı. Şöyle büyük bir el var. Yukarı doğru çıkmış arkadaşlar. Böyle birisinden el alacaksınız. Yani hani bir işin çabasıdır. Belki de büyük bir işe girişeceksiniz. Parayla alakalı bir tokalaşma olabilir. Yani sanki böyle başaracaksınız. Ama altında arkadaşlar şurada şu kısımda sanki bir taraftan böyle çekemeyen insanlar da çıkmış. Yani size ayrı konuşan böyle iki kişi gözüküyor net olarak. Biri böyle toplu göbekli bir erkek. Birisi de biraz böyle orta boylu, kısa boylu bir kadına benziyor arkadaşlar. Çok uzun değil yani böyle ortadan biraz daha kısa diyebilirim hatta. Şu anda bir A harfi Ç ya da C çıkmış. Bir yerde R var arkadaşlar isminde ya da soyadında. Bu çekemeyenlere karşı aslında güçleneceğinizi de gösteriyor. Yani bu insanları sanki alt edip yukarı doğru çıkıyorsunuz.
Ben şurada bir kocaman bir yüzük halkası görüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle aslında yılan şekli de görünüyor ama bakın yüzük halkası da kocaman bir şekilde çıkmış. Yani böyle mutluluğunuzu istememişler ya da bir araya gelmenizde bir engel olmuş biriyle bu yüzük olayınız kopmayacak. Yani bağlarınızı kopartamayacaklar ya da bir şekilde sevginiz güçlü gelecek gibi görünüyor. Ucunda zaten böyle bir erkek var. Size doğru böyle eğilmiş, kafa kafaya gelmişsiniz arkadaşlarım. Böyle biraz uzun yüzlü, hafiften böyle bacak boyu da uzun. Belirgin de bir E harfi diyebilirim isminde ya da soyadında. Bu insanla kadersel bir birleşmeniz söz konusu olacak. Paranız dağılmış ama bir yerlere böyle sanki dağıtmışsınız. Bu aralar yapacağınız iyiliklerin de mükafatını göreceksiniz ama yani dağıttığınızı tekrar geri toplayacaksınız diyebilirim dostlarım. Ama biraz sinir ve gerginlik, yani böyle ani patlamalara dikkat edin arkadaşlar. Biraz sinsi, yani iki yüzlü sinsi biri var arkadaşlar. Böyle iki kafa çıkmış. Yani size ayrı konuşan, başkasına ayrı laf götüren biri olabilir. Böyle iş çevrenize de özellikle başka konuşmalar ya da sizi kötülemek adına bir şeyler yapabilirler. Daha dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlarım şu anda. Böyle çok da romantik bir erkek görünüyor arkadaşlarım. Yani sanki size böyle bir şeyleri yapmak istiyor. Anlattığını ve konuştuğunu, ağzını böyle sıkı tutamadığını da görebiliyorum. Çünkü eline böyle sanki bir şey almış. Böyle etrafında birilerine de sanki ya bahsediyor ya da belki de sürpriz yapmak istediği, açılmak istediği bir konu da olabilir. Yani şöyle yuvarlak bir harf görünüyor arkadaşlar. Böyle D gibi, O gibi bir harf görüyorum. İsminde ya da soyadında varsa bu insan sanki böyle size bir şeyleri böyle göstermeye çalışacak, ifade edecek. Konuşmalarınızı da çok güçlü gösteriyor dostlarım. Yani etkileneceksiniz ya da kafanızı gerçekten karıştıracak gibi diyebilirim. Şu kısma baktığımda bakın şöyle zaten direkt ortada böyle patlayan bir göz çıkmış. Görebiliyorsunuzdur. Yani böyle hanenizin tam orta kısmında gözüküyor arkadaşlar. Şurada da var. Zaten iki tane böyle kötü bir etki almışsınız. Yani dolmuşsunuz. Bu size öfke ya da sıkıntı yaratıyor olabilir. Psikolojik açıdan da belki eve girdiğinizde gergin olursunuz ya da böyle işlerinizde bir ters gitme durumları yaşayabilirsiniz. Yani ağırlığı çok fazlasıyla vermiş. Yani böyle strese girme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İki kişi de birbirine sanki böyle kucaklaşıyor, sarılmışlar gibi. Yani böyle resmen iki kafa bir araya gelmiş arkadaşlarım. Yani bu sizin bir kavuşma yaşayacağınızı, Böyle aklınızdan çıkmayan ya da işte unutamadığınız biri olabilir. Bir arada olacağınızı böyle aslansanız, ikizlerseniz arkadaşlar daha sanki böyle mutlulukla ilgili bir kavuşmayı yerine getireceksiniz. Çok da ferah görüyorum. Bir yerde de sanki böyle U harfi çıkmış, Ü olabilir. Yuvarlak hep gözüküyor arkadaşlar. Böyle kıvrık kıvrık bugün harfleriniz. Bir de sanki bir resmi bir şey de görüşme de sağlanabilir. Böyle bayrağın altındasınız ama böyle çok ferah çıkmış arkadaşlar. Yani sanki böyle iki kapının böyle arasındasınız. Yani bir geçiş ya da başlangıç döneminiz gerçekleşecek diyebilirim arkadaşlar. Yani iki başarı böyle açılacak ya da bir okul bitirme, eğitimle ilgili bir şey tamamlayıp hani bir yere geçme durumlarınız olabilir. Hazırlanma, çabalama süreçleriniz var. Sakin ve daha böyle mantıkla ilerleyin diyebilirim arkadaşlar. Böyle hafif toplu, biraz etine dolgun bir erkeğin şu an içerisinde sıkıntılı olduğu görünüyor arkadaşlar. Böyle haneden biri, bu baba da olabilir, kardeş de olabilir. Biraz toplu, biraz olgun çıkıyor ama böyle sanki onu kışkırtan birileri de olmuş. Yani sizinle alakalı hanenize karşı belki böyle tavırlarında, hareketlerinde tepki gösteriyor da olabilir şu aralar. Biraz dolduruşa gelebilir ve bu erkeğin de hastalığı var arkadaşlar. Göğüs kafesinde bir sorun görünüyor. Tedavi ya da bir sıkıntısı olabilir dostlarım. Şöyle bakalım. Sanki bir şeyler böyle üstünüze üstünüze birikmiş yani hani sürekli bir kendinizi aklama çabasındasınız ya da hani bir olay bitiyor biri başlıyor olabilir arkadaşlar. Sürekli bir uğraş verme çaba halinde gözüküyorsunuz. Yani bu durumda sizi hep böyle arada bırakıyor ya da sanki bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz ama hevesinizi kırmayacaksınız. Yani yine de böyle ilerleyişiniz bitmeyecek gibi çabanızın karşılığını alacaksınız ama bu dönem yaranamadığınızı gösteriyor arkadaşlar insanlara karşı. Şu anda bunlar çıkmış. Şöyle bir bakalım. Haneye beklenilen bir paranın geleceği görünüyor. Büyükçe bir fil gözüküyor arkadaşlar. Böyle toplu büyük bir para gelebilir. Ya da hani şans oyunu falan oynayabilirsiniz. Çünkü büyük para maaş ya da bir gelir dışında bir şeye benziyor. Kıskanç bir kadın var. Sanki böyle evinizi göz dikmiş, izliyor. Yani bu insan biraz genç arkadaşlar. Sizin çevrenizde olan birisi gibi. Hatta çok fazla böyle ağzı da laf yapan, konuşan birisi gibi gözüküyor. Birilerini de etkiliyor. Yani fazlaca sohbetinizde, konuşmalarınızda kendinizi anlatmayın. Nazarı çekmişsiniz. Epey bir toplanmış, birikmiş görünüyor arkadaşlar.
İş ve kariyer adına da çok hızlı süreçleriniz var. Böyle yavaşlıktan artık çıkacaksınız, hızlanma var. 2 hafta içerisinde arkadaşlar, 2 aşamada bir işinizi hallediyorsunuz. Önümüzdeki Şubat ayını arkadaşlar böyle daha paradan yana, maddi ya da işten yana bir ferahlığınız olacak gibi gözüküyor dostlarım. Şu an içerisinde hani kendinizi biraz böyle kenara koymuşsunuz ama önünüzde de fırsatlar var. Bir de buluşma gerçekleşecek. Bir görüşmeye açık olun. Aşk adına gözüküyor dostlarım. 9 gibi çıkmış. 9'lu bir tarih içerisinde 9 gün, 9, 19'u, 29'u olabilir. Bu tarih aralığı içinde bir görüşmenizin, buluşmanızın gerçekleşeceğini gösteriyor. İnşallah ne diliyorsanız gerçek olsun dostlarım. Şansınız, bahtınız açık olsun. Hepiniz şifalanın inşallah. Üzerinizdeki bütün ağırlıkların gitmesini diledim, niyetlendim. Böyle güzel bir sirkeyle yıkanabilirsiniz akşam. Bir de defne yaprağı yakın dostlarım. Defne yaprağının üzerine de para istiyorsanız 520 yazın. Aşk için istiyorsanız dilek ritüeli 777 yazın arkadaşlar. Ve niyetinizi de kısaca şu paranın gelmesini istiyorum ya da şu kişinin aramasını istiyorum diyerek onu yakın dostlarım. Evinizde de o kötü enerjiler dağılsın, bolluk, bereket gelsin. Beni unutmayın, beğenen elleriniz dert görmesin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.